Var. O yüzden buradayız.
Devam et Zeynep. Sen böyle devam et. Yakında yedi çocuk beşiği sallarken bulursun kendini.
Biz içeri gireceğiz. Herkese sıkacağız, çıkacağız.
Yemin ederim haberim yoktu Halil İbrahim.
Neden?
Çok geç kaldın.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Halil İbrahim ne yapmaya gelirken neyle karşılaştığını görebiliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz, Didem Halil İbrahim'e çok geç kaldın diyor. Halil İbrahim diyor. Halil İbrahim burada onları hepsini öldürmeye gelirken gelecekken karşında böyle bir şeyle karşılaşması haliyle tabii ki çok şaşkına dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar hele bu şahsın böyle sırıtması yok mu? Ya kardeşim orada başka bir karım kalmamış. Başka kız mı yok? Gidiyorsun hep Halil İbrahim'in karılarına göz dikiyorsun. Karaktersiz. Karakterin yok mu senin? Böyle pis pis sırıtıyorsun bir de ya. İnsan var ya böyle insanı öldüresi geliyor bu kişinin. Açıkçası nefret ediyorum bu şahıstan. Bu şahıstan nefret ediyorum arkadaşlar. Halil İbrahim tam böyle silahını çıkarıp arkana koymuşken ve neyle karşılaştığını görüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İskender, abisi, Didem, kendini bilmez hadsiz ve hmm, nikah memuru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Halil İbrahim burada artık neyle karşılaştığına şaşırmış durumda arkadaşlar. Ne yapacağını bilemedi. Çocuk haklı tabii ki. Kanka sana hak veriyorum. Şöyle bir de Zeynep'im var. Zeynep orada kendi kendine yanıp tutuşuyor. Ben ne yaptım diyor. Yakında diyor çocuk sallarsın diyor. Beşikte çocuk sallarsın diyor. Yani Halil İbrahim'in diyor. Ne yapıyorsa bir türlü olmuyor ya. Ama ben severim Zeynep'i, seviyoruz biz. Şurada Didem'in, evet Didem'in gördüğünüz gibi seni gidi seni Didem seni, sen ne, sen ne karıymışsın da biz bilmiyormuşuz. Demek ki en azından hepimiz öğrenmiş olduk. Senin gerçek yüzünü öğrenmiş olduk Didem diyoruz. Arkadaşlar şimdi bunlar hakkında sizlerle yorumlarda tabii ki konuşmak istiyorum. Hele bir gelin size zahmet yorumlara da bunları bir konuşalım. Zeynep bir yanda, Didem bir yanda, ondan sonra Esma bir yanda. Halil İbrahim de karıları çokmuş ha ama. Dizide ne kadar güzel karı varsa hepsine kendine, kendine karı yapmış. Vallahi o da az uyanık değil Halil İbrahim de yani. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.